Nazlı ne yapıyorsun sen?
Git buradan Savaş. Yalnız bırak beni, git.
Ya arkana dönüp gittin resmen Nazlı. Bak anneni cezaevine girmek değil asıl bu yıkar.
Ya daha fazla konuşma bak. Yalvarırım sus git.
Nazlı sen insanlardan kaçıyorsun. Ya bir kere sen bana söylemiştin, hatırlıyor musun? İnsanlardan kaçıyorsun, kendine acımak iyi geliyor diye. Şu an aynısını sen yapıyorsun çünkü sen kendini suçluyorsun.
Ya yeter sus, söyleme artık, yeter ya.
Nazlı! Yüzleş kendinle. Kendinle yüzleş.
Bak yeter bak, sus. Söyleme artık, yalvarırım sus Savaş ya, sus.
Nazlı gerçek bu. Bak sen annenin başına gelenlerden kendini suçluyorsun ve bundan kaçıyorsun yüzleşmek yerine, aynı benim gibi. O gün benim annem ölüydü. Gülmüyordu bana. Kendini asmıştı. Benim bununla yüzleşmem yıllarımı aldı. Ama seninki bu kadar zor değil. Annenin kıymetini bil. Git onunla yüzleş lütfen. Git.
Benim. Bütün suç benim. Allah kahretsin, tek suçlu benim. Annemi hapse ben yolladım. Babamın peşinden ben gittim. Vazgeçmeyerek Peri'yi ben cesaretlendirdim. Benim tek suçlu benim. Hepsi benim yüzümden oldu. Hepsi benim suçum. Annemin yüzüne nasıl bakacağım ben şimdi?
Senin suçun yok. Senin suçun yok. Git annenle konuş lütfen. Onun sana ihtiyacı var. Senin de ona.
Yapamam Savaş. Çok canım yanıyor. Yapamam. Annemin yüzüne bakamam ben. Yapamam. Bunu yapacak gücüm yok. Kendimden nefret ediyorum. Nefret ediyorum kendimden. Nefret ediyorum.
Bir çay alır mısın kızım?
Teşekkür ederim.
Kızların mı?
Evet. Bunlar ikiz. Bu Selin, bu Nazlı. Bu da en küçüğü Peri.
Çok güzeller. Maşallah. Allah bağışlasın.
Amin. Hepimizinkini.
Artık bitti. Güneş kim olduğunu bilmiyor. Ya öğrenirse? Hiç düşündün mü?
Haluk, ben böyle bir şey kabul etmem. Lütfen başka bir çözüm bulun, lütfen.
Yok işte. Başka çözüm bulamadığım için istediğini söyleyebilirsin bana. Ama yok.
Ben o adama kızlarımı teslim etmeyeceğim Haluk.
Müsaade var mı?
Gel gel. Gel. Kendi teknenmiş gibi gel. Ellerimin arasından kayıp gitti Ahmet. Tutamadım, öyle gidişini seyrettim.
Bir şey yapamazdın zaten.
Yapabilirdim. O şerefsizi kendi ellerimle öldürebilirdim.
Abi hadi kalk gidelim, sen pek iyi değilsin.
Herkes güneşi benden ayırmaya çalışıyor, herkes. Ama başaramayacaklar. Hiç kimse güneşi benden koparamayacak.
İnsan ilk önce kendisiyle barış imzalamalı. Sonra başkasının hayatını almalı.
Saç uzatıp, sakal bırakıp böyle çekiçle kayaya yontup fırçayla resim yapınca filozof mu oluveriyor hemen insan böyle ha?
Gerçek bu.
Sen ne bilirsin gerçeği, sen ne anlarsın? Sen hayatın boyunca kaçtın be gerçekten. Gerçek ne ben sana söyleyeyim mi gerçek? Gerçek eşekler gibi çalışıp Mertoğlu adındaki imparatorluğu kurmak gerçek. Gerçek öyle fırçayla çizdiğin çerçevenin içinde yaşamak değil. Hayatın içinde yaşamak. Burada, içinde.
Sen sadece paradan bahsediyorsun, gerçeklerden bahsetmiyorsun ki.
Güneşten bahsediyorum. Güneş gerçek. Ben sahip olduğum her şeyi onun için verebilirim. Bırakmıyorlar ama. Bizi ayırmaya çalışıyorlar. Ama başaramayacaklar.
Tamam yeter artık, içme. Hadi, hadi gidelim.
Çık git. Defol git. Defol, bırak beni. Tekne benim teknem. Defol git. Hadi.
Kendine dikkat etmeni istiyorum. Güneşin sana ihtiyacı olacak.
Beni yalnız bırak.
Nasıl yaptın bunu?
Ben böyle olacağını düşünmedim.
Sen çok kötüsün ya. Nasıl bu kadar kötü olabiliyorsun? Sana inanamıyorum ya.
Oğlum, ben kötü bir insan değilim.
Sakın kendini acındırmaya çalışma, sakın.
Çaresizim Maviş. Çaresizim. Ben bir çıkış yolu bulamıyorum.
Neden?
Babanı geri istiyorum.
Tamam, tamam duymak istemiyorum, tamam.
Bak benim durumum bu. Altında başka bir şey arama. Hani geçen gün bana aşkı anlatırken ne kadar çaresizdin. Hatırlıyor musun? İşte ben de o kadar çaresizim.
Yani aşk çok güzel bir şey. Senin bu yaptıkların iğrenç. İki kelime aynı cümlede olmuyor. Ne olacak?
O kadar emin olma oğlum. Sen daha bir şey yaşamadın ki. Bilmiyorsun. Aşkın insana neler yaptırabileceğini sen bilmiyorsun.
Tamam ben gideyim, söylediklerini sindireyim geleyim. Tamam mı anneciğim?
Oğlum. Beni yalnız bırakma ne olur oğlum.
Sen ben yanındayken de yalnızsın anne.